Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz şahane bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelim hem çok kolay hem de çok güzel ve çok hızlı ilerleyen muhteşem bir örgü modeli. Modelimde kullanacak olduğum ipim şöyle bir ip arkadaşlar. Orta kalınlıkta. Şişlerim ise üç buçuk numaralı şişler. Hemen modelimizin yapım aşamasına başlayalım. Evet, ilmek atarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Modelim iki ve ikinin katlarından oluşmakta. Ayrıca iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Hızlıca ilmeklerimi atıyorum. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Evet, ilmek atmayı bilmeyen arkadaşlarım var ise kanalımdan videolar kısmından bulabilirler. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ilmek üzerinden anlatım yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla ilmek atmaya gerek yok. Ben lastik uygulamadan bir sıra normal örgü örüp sonrasında modeli koyacağım arkadaşlar. Sizler dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz fakat lastik uygulamanıza hiç gerek yok. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek modelime başlıyorum. Bismillah. Burada bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örerek modelimin diğer tarafına geçeceğim. Dediğim gibi lastik istemiyor model. Dilerseniz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, modelimin birinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir ters ördüm. Modelimin birinci sırasındayım ve modelimin birinci sırasında bir ilmek ters örüyorum, bir ilmek doluyorum arkadaşlar.
Evet, son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimin ikinci sırası ve son sırasındayım. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden ilmeğime bakın. Sağ şişimi aldım. Arkadaki dolamış olduğum ilmeği serbest bırakarak bu ilmeği uzatmış oluyorum. Bir sonraki ilmeği sağ şişimi alıyorum. Sonraki ilmeği bırakarak yine ilmeğimi uzattım. Sonrasında ilk ilmeğimi, ilk aldığım ilmeğimi buradaki ilmeğin, ikinci ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Yani bir bir içerisinden geçirdim arkadaşlar ilmeklerimi. Sonrasında sol şişime tekrardan geri takıyorum. Ve bu iki ilmeği teker teker olmak kaydıyla ters bir şekilde örerek buraya bir kalp görüntüsü veriyorum. İlk ilmeğimi bakın, ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasındaki dolamış olduğum ilmeği serbest bırakıyorum. Görüyorsunuz ipim e, arka tarafta, ilmeğimi uzattım. Bir sonraki ilmeği de aynı işlemi yapıyorum. İlmeklerimi uzattıktan sonra ilk uzatmış olduğum ilmeği sol şişime takıyorum ve içerisinden geçirdim. Sonra da bakın sağ şişime tekrar geri aldım ilmeği ve bu ilmeklere so, e, ters olacak şekilde ördüm. Modelimin ikinci sırasındayım ve bu şekilde işlem yapıyorum. Bakın iki ilmeği uzatarak alıyorum. Sonrasında her iki ilmeği de ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Tabii ki şu an daha tam olarak anlaşılmıyor. Bakın birazcık birazcık kalplerimiz belirgin. Model ilerledikçe daha çok kendini gösterecek. Hızlıca bir kez daha kuralım arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanların dahi kolaylıkla yapabilecek olduğu bir model. İlk ilmekten sonra bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ters ördüm. Bu dolama işlemini ilmeklerimi uzatmak için yapıyorum. Bir doladım. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir ters ördüm.
Modelimin ikinci sırasına geçiyorum. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk gelen ilmeğimi uzatıyorum. Bir sonraki ilmeği de uzattım. İlmeklerimi birbiri içerisinden geçiriyorum. Sonrasında ters olacak şekilde örüyorum. İlmeklerimi uzatarak alıyorum. İlmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Bakın. Ve bu şekilde bu sıramı da böyle tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli beraberce iki sıra kurmuş olduk arkadaşlar. Biraz parladı galiba. Şöyle bakın. Minik minik kalplerimiz oluştu. Bu da daha öncesinde büyük bir parça örmüştüm. Bu arkadaşlar. Şöyle bakın, göstermek istiyorum. O kadar güzel, o kadar şahane duruyor ki. Özellikle e, yelek şal modellerinde, çeyizlik örgülerde, bebek örgülerinde harika duracak bir model. Ben çok beğendim. Böyle minik minik kalpler olması çok hoş duruyor bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmeyi tercih edersiniz arkadaşlar. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Yakadan başlamalı örgülerde de bakın. Her türlü gayet şık duran, şık duran bir model. Evet. Atkı, bere, şapka, süveter, hırka, yelek, şal, her şeyi örebilirsiniz arkadaşlar bu modelimizden. Evet, bugünkü videomuzda böyle bir model paylaşmayı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir ve benimle beraber örmeyi tercih edersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.